Haydi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Yumurtalarımızı toplayalım da çok yumurta vermemişler anne bunlar. Artık kış geldi. Aha. Anam şurada yumurta var mı? Üstünde yatıyor. Dur şunları alayım bir dakika. Hop. Oo, sıcacık yapmış bunun anne. Aha. Şöyle de karıştırayım. Bir şey yok. Bak hele yumurtayı alsam bir şey yapar mı? Sakın bir şey yapma ha. Dur. <laughs> Korkuyorum. Ay. Geçen elimi de diyordu. Başka var mı kızım? Yok. Buralarda yok. Hah, şurada varmış. Dur şunu alayım. Madem kalkıcıydın niye şey yaptın? Hah. Bu kadar mı yumurta verdiniz?
Dünkü de.
Ha, şurada yok. Ay şunun tatlılığına bak maşallah subhanallah ya. Neyse teşekkür ederim yumurtalar için. Oh, doğal organik mis gibi yumurta. Şuraya koyayım da. Ay, Aralık ayındayız ya. Yağmur iki gün yağdı, ondan sonra güneş. Ama burası çamur olmuş. He? Ne yapıyorsunuz? Çamur etmişsiniz buraları. Bir tane seveyim ya. Bir tane seveyim ya. Gel. Gel annem gel. Gel kızım. Gel. Gel kızım. Ay hayvanları o kadar çok seviyorum ki. Ama kendilerini sevdirmiyorlar bunlar. Bak. Ay. Bittirik. Ne oldu kız, üşüdün mü sen? Tamam anne, çant telefon çantadaydı. <laughs> Şunlara bak. Heh, he kızım. Kız eşek. Neden ama bunlar sevdirmiyorlar ya. Yabanileşikler iyice. Aha gidiyorum ben de o zaman. Aha bayram bayram. Bayram. Bir bayram sevdirir. O da yakalayınca. Bayram. Gel kızım. Gel. Gel annem gel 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 gel. gel. Hah, aferin benim kızıma. <laughs> Çok ipeksi bir tüyleri var ya. Aha gidiyorum ben o zaman. Hadi bakayım, hoşça kalın. Gidiyorum buradan.